Arkadaşlar bugün Ömer Nes'le birlikte kedi videosu çekiyoruz.
Evet.
Ben mavi şapkalıyım, Ömer Nes kırmızı şapkalı.
Lan benden büyüksün.
Nasıl ya?
Evet. Bak.
Ben fare yemek istiyorum ya.
Ben de.
Fareden sonra ne yiyeceğiz? Abi.
Fareden sonra yemek mi yiyeceğim?
Yok, bıçak yiyeceğiz. Doğru.
Ah!
Bu arada bıçak
Ben az önce fare mi yedim?
Bu arada bıçak yersek yuh yani.
Evet. Bıçak yersek yuh.
Fareden sonra.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu hemen çekmeliyiz.
Çünkü abone olup like atmıyorsunuz. Anında fare yiyor.
Yok, başka bir şey diyecektim ben Mert'e.
Bıçaklar bizi kesiyor.
Evet. Aa, beni de kesti biraz. Yoksa bıçak bizim tombul duş, tombul olmamızı mı engelliyor?
Aa doğru. Beni çok kesiyor.
Dur.
Ben o bıçak yiyoruz.
Aa!
Tutuldum.
Ya ben yemiyorum.
Arkadaş.
Ha, ben de bıçak yiyebiliyorum.
Bütün her yerini yiyebiliyoruz arkadaşlar.
Garsonlar geldi.
Anacığım. Aa,
Ana, tekrar görüştük.
temizle her yeri, temizle. Bir çık be garson abi.
Evet, biçik be.
Tem temizliyoruz ne güzel.
Biçik. Evet. Ne güzel temizliyoruz.
Bu daha büyümüyor. Aa garson yiyor.
Ben, ben ye Yo, ben yemiyorum.
Ah, adamları yiyor.
Dur be. Aa, kazandık.
Ha, ben de oyunda süre var. Süreyle hızlıca her şeyi yememiz lazım.
Ha, evet.
Bitti arkadaşlar.